Selamun aleyküm kardeşlerim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Destekleriniz için teşekkür ederim. Bu kadar elmas kastım. Ondan sonra bu kadar eşya kastım arkadaşlar. Yani altın kastım. Bunları kastım. Şimdi arkadaşlar yeni bir ev yaptım. Evimin tasarımı nasıl? Değişik bir ev yaptık. Bakın böyle bir şey yaptım. Fena olmadı. Hızlıca bugün ne yapacağız? Bir setlerimizi artık değiştirelim ya. Şuraya gideceğim. Yani burada setimi değiştirmem lazım. Bu Zümrüt portalına tekrar giriyorum. Altın alsaydım kendime ya. Alışveriş yapmam lazım aynen. Piglinlerle alışveriş yapacağım. Aynen, ben piglinlerle alışveriş yapmak için bir eşya almam lazım. Hızlıca alıyorum. Arkadaşlar sizlerle birlikte oynayamam Minecraft, haberiniz olsun. Sunucum yok. O yüzden oynayamam. Şimdi Skyblock oynayabiliriz. Ama sunucu bulup da. Şimdi ama beraber oynayamayız Survivor. Yok çünkü sunucum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hadi bakalım. Gel kanka, gel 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 gel. Beğenmiyor altını. Altın işte. Ha, bu altın olmuyor. Ona geçerli değil. Bu altını şey yapmam lazım. Külçeye çevirmem lazım. Yoksa almıyor. Kabul etmiyor. Denedik. Bilmiyordum ki. Şimdi altın. Bu 2 3 4. Yo, bayağı altın külçem var benim ya. Hemen altın diyelim abi. Alalım. Kaç tane altın çıkıyor? Ha, olay bu. Hemen alalım.
Hemen dolduralım. Hızlıca altın yapacağız kardeşlerim. Alışveriş yapmak için değil mi? Aynen. Hızlıca altınlarımı yapalım. Daha 11 tane altın kaldı. 11 tane var. Şunu bırak. Yatmamız lazım. Hızlıca yatıyoruz arkadaşlar. Hızlıca yatalım. Hemen yatıyoruz. Hızlıca uyuduk hemen. Yemeğimizi yiyoruz. Tabii ki de alışveriş yapacağız. Piglinlerle sıkıntı yani. Hani altın verirsek hiçbir şey olmaz da. Piglin kanka. Al bakalım. Ne vereceğim bana? Başka ne vereceğim? Altınımız var. Alışveriş yapacağım kanka seninle. Hasar yememek için iki tane at da. Ne oluyor? Burada alışveriş yapıyoruz. Bakalım ne vereceğim Piglin kardeş. Güzel bir şeyler ver kanka hadi ya. Başka ne vereceksin? Önünde ya. Hadi bir şeyler ver, düzgün bir şeyler. Bu ne ya? Haydi. Neymiş bu? Netherite tuğlası diyor. Artık işim kalmaz size. Hızlıca ne kastık? Çok da bir şey kasamamışız. Bunlar yine spamlanmış. Gel kanka buraya. Öldürdüm. Gel gel küçücük. Sen de öldün. Biz tabii ki daha azıcık şey kasacağız. Netherite set yapardım da Netherite set de yapamadım.
Taş neymiş? Basamak falan ya. Aa, elma var. Hızlıca elmaları alalım. Şansa bak. Bu kadar ben şansı beklemiyordum. Hemen alalım 14 tane. Şu neymiş? Ne işe yarıyor bilmiyorum, aldım. Yani lavdan başka bir şey yok mu yani? Demek ki burada lavdan başka bir şey yokmuş. Hızlıca burayı kazalım bir. Kıracağız bakalım neler çıkacak. Hadi. Hayır hayır hayır. Ölüyordum. Arkadaşlar harbi ölüyordum. Çok fena oynuyorlar ya. Aman aman aman. Yorumlara yazın arkadaşlar. Güzel yapılar yapalım. Ondan sonra aklıma fikir gelmiyor. Survivor'a yeniden başlayalım mı? Aslında başlayabilirim. Yani Netherite set yok. Bilmiyorum. Ama çözümde bulacağım. Aman aman ölmeyelim ya. Hayır hayır. Ölüyorduk. Kaç buradan, yoksa bizi gebertir bunlar. Harbi diyorum ölebilirdik ya. Çok feci vuruyorlar. Ne toplayabildim ki? Çok da bir şey toplayamadık ama fena değil. Hızlıca. Arkadaşlar bana fikir verirseniz sevinirim yorumlarda. Yani Netherite set bulamıyorum. Bilmiyorum sebebini. Bulabilsem çok güzel olacak. Çıkmıyor, bilmiyorum. Yorumlarda söyleyin hangi sürümü oynayalım. Söylerseniz sevinirim. Hızlıca devam.
O zaman şey yapacağız arkadaşlar. Şey yapalım. Köyleri yağmalarız. Azıcık kömür kasalım da. Aynen. Aynen. Hızlıca kömür kasalım. Kas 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 kas. Kömür ihtiyacımız var zaten. Ejderhaya gideceğiz bir dahakine. Haberiniz olsun. Şimdi. Hop. Hadi bakalım. Bayağı iyiydi. Karnımızı doyuralım. Doyurduk. Arkadaşlar kanalımıza abone, like atıp yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bu kadarını kastık. Şu kadar kastık arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.